Ayasofya Marşı. Fetihler ve fatihler gerek bugün bize. Uyan mümin, haydi küffarı getir dize. Fatihleri yetiştiren analar gerek. Kulluğa çırpınan mücahideler gerek. Gönüller yeniden fetihlerle donansın. Allah ve Resulünün aşkıyla boyansın. Nerede ecdad, canları cennete atanlar, Hakk'ın cemaline doyumsuzca bakanlar? Hasret kaldık, yeter artık, uyanıp şahlan, imanla davran, Allah'ın nuruyla paklan. Gönüller fethet ki fatihlerden olasın, bir çağ kapatıp yepyeni bir çağ açasın. Küfür zinciri Ayasofya'yı kapatmış. Her gönül Ayasofya misali kapanmış. Evvelce gönüllerin zinciri kırıla, artık Ayasofya kapıları açıla. Sen ki Ayasofya'm, fethimin sembolüsün. Genç sultanım, fatihimin emanetisin. Ezanların inletirdi nice zamanlar. Bilmem ki acep sana nasıl kıydılar. Haydi fatihler, aşkla gönüller fethine, İslam ahlakı ile Allah sevgisine. Açılacaktır Ayasofya kapıları, kahredecek hem de o zalim düşmanları. Kırılacak o zaman küffarın elleri, aşkı ilahi kaplayacak gönülleri. İşte bir fetih ki hem gönüller hem vatan, her müminin gönlünde bu aslandır yatan. Fetih neslim, inanan gencim, gel sevdalım. Gönlünde hak, gözünde yaş, Rabbe koşalım.